Merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir konudan bahsedeceğiz. Beynimizin %10'u efsanesi. Eğer beynimizin sadece %10'unu kullanıyorsak, geri kalan %90 ne işe yarıyor diye düşünenleriniz vardır. İşte bu kocaman bir yalan. Bilim kurgu gibi bir şey. Beynimizin içini gösteren taramalar var biliyorsunuz. O taramalar ne gösteriyor biliyor musunuz? Beynimizin tamamını, yani %100'ünü kullanıyoruz. Her zaman, her saniye beynimizin farklı yerleri çalışıyor. Düşünsenize, sadece %10'unu kullansaydık, geri kalan kısım boş boş dururdu, öyle değil mi? Peki bu yalan nereden çıktı? Muhtemelen bazı bilimsel araştırmaları yanlış anlayan kişilerden. Ama gerçek şu ki, beyniniz durmadan tam güç çalışıyor. Önemli olan onu nasıl çalıştırdığınız, yani nasıl eğittiğiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Beynimizin sınırları var mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Onlar da bu efsaneyi öğrensinler. Bilimle kalın, hoşça kalın.